Evet arkadaşlar, Sony'nin en son telefonu Sony 1 7. İnternette 1 ve II diye de <laughs> geçebiliyor. Roma rakamları kullanıyorlar genelde Sony Xperia tanıtımlarında. Bu son çıkan telefon arkadaşlar, ne yazık ki ülkemize Sony Xperia girmiyor. Şöyle göstereyim size cihazı birazcık. Yani çok saf temiz Android diye geçiyor. Birçok uygulamamı da artık yükledim buna, kullanıyorum. Yani şöyle size oyunlarıma kadar her şeyi yükledim, göstereyim. Yani en ufak bir kasma, donma, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. İşlemcisi olsun, RAM'i olsun muazzam. Rengi de bu arada yeşil diye geçiyor ama natural griye yakın bir renk arkadaşlar. Benim bu renk hoşuma gitti. Keşke diyoruz ülkemizde satılsa, rekabet piyasası artsa, şu telefonların piyasası düşse. Keşke. Telefon Zeiss kullanıyor lenslerinde. Çok güzel bir lens arkadaşlar. Yani bu telefon genelde zaten Sony cihazları kamera testlerinde böyle yani internette çok göremezsiniz. Zaten çok stoklu da çalışmıyorlar. Yani genelde stok yok denir. Ama yani bulduğunuz zaman kaçırılmayacak bir telefon. Evet, kayıt işi falan biraz dertli oluyor bize. Ama Sony seven bir insansanız, kameraya odaklı bir insansanız, yani bir amiral gemisi istiyorsanız bence alternatiflerinizin içinde değerlendirilmeli. Yani yurt dışından sonuçta bir telefon alıp kayıt yaptıracaksanız bence bu seçeneklerinizin arasında Sony kesinlikle girmeli arkadaşlar. Yani muazzam bir kamerası var. Ben Huawei fanıyım biliyorsunuz. Huawei'yi çok severim. Google Pixel zaten her rengini inceledik. Google Pixel çok seviyorum. Evet, iPhone'da kullanıyoruz. iPhone'da seviyorum. Ama yani Pura 80 Ultra kullandım. Hatta gitti artık Ultra'mız. Ama inanır mısınız, bu telefon çok çok daha keyif verdi. Hem kamera konusunda olsun, hem işlemci konusunda, hem RAM konusunda olsun. Yani beni hiç üzmedi. Bir seçeneğim olsa Pro'yu kullanmam, bunu kullanırım. İnşallah bir şaşırtır bizi de ülkemize bir giriş yapar ama hiç sanmıyorum. Biliyorsunuz ki Sony ürünleri ithalatçı garantiler dışında ne yazık ki bulmak çok zor artık. Yani yapacak bir şey yok diyelim, kaderimiz diyelim. Zaten Avrupa'nın birçok ülkesinde de yok. Hani belli ülkelerde, Uzak Doğu'da ve belli Avrupa ülkelerinde satılıyor. Amerika'da dahi yok arkadaşlar. İşte satış politikası diyelim. Ama bir amiral gemisi düşünüyorsanız, eğer bir amiral gemisi alacağım diyorsanız seçeneklerinizin arasında bu olmalı.